Devam ediyoruz efendim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, DAEŞ mahkumlarının Suriye'den Irak'a taşınmasının gündemde olduğunu hatırlattı. Bu süreçte ateşkesin uzatılmasının gerekebileceğini söyledi. Fidan, Gazze'deki olası Türk askeri varlığına da değindi. Gerekli şartlar oluşursa asker desteği sağlanması konusunda bir irademiz var ifadelerini kullandı. Kendisine kulak verelim.
Tabii ateşkese gelinen süreçte aslında çok fazla olay var. Yani onları bilmek bugünkü ateşkesin aslında özellikleri nelerdir, ne tutuyor, ne kırılgan hale getirir o açıdan önemli ama yani olayları anında günü gününe takip eden biri olarak şu anda DAEŞ mahkumlarının Suriye'den Irak'a tahliyesi söz konusu. Yani böyle bir sürecin olduğu bir dönemde belki ateşkes bir müddet daha uzatılması gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi bugün Tom Barrack Suriye'deydi, dün Erbil'deydi. Gün boyu da haberleştik. Bugünkü görüşmeleri neticesinde de ortaya bir tablo çıktı. Bir şey var, bir görüşme trafiği var, karşılıklı değerlendirmeler var. Arazideki durumun hassasiyeti var. Çünkü orada bir Amerikan mevcudiyeti var ve DAEŞ'li mahkumlar var. Yani bunların hani denklemde olduğu bir yerde SDG ile hükümet güçleri arasındaki ihtilafın hani daha karmaşık bir hale geldiğini görüyoruz. Şimdi bunları biraz daha sadeleştirmeye, biraz daha kolay hareket edebilir bir hale getirmeye yönelik yürüyen bir diplomasi trafiği var. Biz de olayın içindeyiz. Bakalım. Böyle, bu noktada bir talep var. Bu talebin de tabii artıları eksileri var. Yani aslında ideal olan tabii ki DAEŞ mahkumlarının Suriye'den transferi. Bu vuku bulurken yani mevcut çatışmamazlık ortamının da devam etmesi gerekiyor. Yani bizim istediğimiz zaten hiç olmasın çatışma. Yani iki tarafta gelsin sulh içerisinde medeni bir şekilde problemlerini masaya yatırsın. Baştan beri de ben biliyorsunuz hep onu söylüyorum. Görüşsünler ve çözsünler. Yani Netanyahu biliyorsunuz Türkiye'nin Barış Kurulu'nda Cumhurbaşkanımızın olmasına karşıydı. Gazze Yönetim Kurulu'nda benim olmama karşıydı isim olarak. Hep karşı. Yani bundan sonra da karşı durmaya devam edecek. Biz de kendi mücadelemizi vereceğiz. Bakalım nereye gidecek. Cumhurbaşkanımızın iradesi yani kendisi bu yönde hani Filistin'deki bu sorunların çözümü için yapılması gereken ne varsa, ne katkı verilmesi gerekiyorsa hepsini yapın. Yani diplomatik, istihbari, askeri, insani yardım, teknik yardım, mali yardım, askeri yardım. Ne gerekiyorsa. Şimdi bu zamana kadar bütün ayaklarını yaptık. Askeri yardımda da gerekli şartlar oluşursa o konuda irade var. Ama şartları şimdi biz diplomatik zeminde oluşturmanın veya var mı yok mu, oluşacak mı oluşmayacak mı, hangi hassasiyetler var onu bir zeminde ilerletmeye çalışıyoruz şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.